Bugün sizinle birlikte Slendrina üçüncü bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Slendrina çekmeyeli e, yaklaşık altı ay oldu. Bugün üçüncü bölümünü çekiyoruz. Neden çekiyorum Slendrina? Normalde korku oyunlarına pek hoşlanmıyorum. Altıma sıçacağım. Çaktırmayın. Ee, geçenki ikinci bölüm çekmiştim altı ay önce. iki yüz yetmiş izlenme olduğu için ben de ikinci bölümünü çekiyorum. Hadi bakalım. Normal moddaydık en son biz. Chapter bir. Evet, normal moddaydık. Ee, kolay modu geçmiştik. Oh. Biraz değişik gibi gözüküyor da. Ya, biz niye bu kadar yavaşız? Çok yavaş değil miyiz? Evet. Slendrina bakacak buradan. Korkmuyoruz arkadaşlar. Bunlar klasik. Evet, korkmuyoruz. Çünkü bunlara alıştık artık. Yemiyorum. Yer mi Adana çocuğu? Adana çocuğu değil. Trabzon çocuğu yer mi? Bu arada videoya geçmeden önce bir like'ınızı alırım, bir abonenizi. Arkadaşlar ee, size bir şöyle bir duyuru yapabilirim. Eğer bin abone olursam ve dört bin izlenmeye ulaşırsam çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Ee, Millet Bahçesi var bizim Trabzon'da. Orada vlog çekeceğim arkadaşlar. Yüzümü de göstermiş olurum. Uzun zamandır yüzümü görmüyorsunuz. Yüzümde birkaç değişiklik oldu. Eğer Eğer dört bin izlenme olursak ve de bin abone olursam ee, Millet Bahçesi'nde bir vlog gelecek arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Çok güzel olacak arkadaşlar. Yüzümde görmüş olsunuz. Yüzümde birkaç değişiklik oldu. Artık eskisi gibi küçük değiliz. Evet. Şuradan buna girelim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar e, birinci bölümü Slendrina birinci bölümü izleyin, tamam mı? O kadar çok korkuyordum ki. Valla çok korkuyordum ama şimdi yemiyorum. İkinci bölümde de biraz korkuyordum. Biraz çığlık atıyordum. Ama artık yemiyoruz. Maalesef yemiyoruz artık Slendrina. Artık korkutamazsın beni. Sadece jumpscare olursa korkarım. Bunda herkes korkar. Ee, yani demedi demeyin. Buradan mı? Buradan mı? Buradan. Jumpscare oldu mu herkes altına sıçar yani. Kabul edin. Devam. Bu arada oyun biraz yavaş gibi. Yani dönmeleri falan yavaş gibi. Şöyle dönüyor ya sağa sola. Çok yavaş. Evet, arkamızda, arkamızda. Obaley. Obaley. Güm. <laughs> Evet, burayı bitirdik, bu odayı. Sıra burada. Go.
Kilitli. Kitap yok ki. Hayır, ne boktan bir odaymış burası. Bir şey diyeceğim, bir bok yok, kitap yok, hiçbir şey yok. Aha, en uzun sıçmalık koridora geldik. Burada sıçmalık bir yer. Aha, kitap. He he he. Kitap buldum. Arkadaşlar geçen üçüncü bölümde, e, ikinci bölümde geçememiştik normal modu. Belki bu sefer. Belki. Bu arada bu koridorda kitap çok varmış lan. Oynamaya oynamaya unuttuk. Eski taktikleri arkadaşlar. Evet, buradan sağ mı dönelim? Sola mı? Sağ, sola, sola mı, sağ mı? Sola mı, sağ mı? Hadi buradan gidiyorum. Hadi. Hadi bakalım, buradan gidiyorum. Burası kilitliydi biliyorum. Hoppa. Artık yemiyoruz bu numaraları. Evet. Kanlı kapımız kilitli. Hı hı, bir tane daha kitap. Belki burada anahtar falan vardır. Yok. Evet. Dümdüz gidiyoruz. Hop. Allah vurdu ya. Vurdu ya. Vurdu ya. Arkamı dönemedim ya. Oyun yavaş biraz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benden kaynaklı değil. Tablet de zaten daha yeni, ondan da kaynaklı olamaz. İmkansız. Hop, buradan hemen karşıya. Arkamızı ananın ananın bacının. beş dakika olmuş. Game over. Evet, bir tur daha. Bir tur daha. Çünkü on dakika dolmadı. Lan. Evet, play diyoruz. Chapter bir medium. Arkadaşlar bu medium'u geçersek e, şuradan gideceğim. Bakın burada çok kitap var. Burada süper uper duper çok o kadar kitap var yani, anlayın arkadaşlar. Bakın burada bir. Bu bir. Bu bir. Hop, burada da var. Bu da iki. Ezberledim ha. Burada da vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş, yanlış hatırlıyorum. Şşş, şşş, sakin Slendrina.
<clears throat> Bunu arkadaşlar belki ayarlardan düzeltebiliyoruzdur şu dönme olayını. Çünkü dönemiyorum ya. Dönemiyorum. Ana. Ne oldu lan? Slendrina önümüze atladı. Gördünüz mü az önce olan bir şey? Direkt sağa döneceğiz arkadaşlar. Çünkü solda Slendrina bekliyordur bizi. Direkt sağ. Direkt sağ. Direkt sağ. Hop. Güm. Hop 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 hop. Güm. Anahtar bulsak da şu kapıyı açsak anasını. Buradan direkt karşı. Slendrina çıkmadı ha. Bayağı iyi. Şurası kilitliydi. Hop, burada üçüncü kitap. Arkamıza bakmayacağız. Dur ay ayarlar. Biraz sensitivity biraz arttıralım abi. Çok düşük sensitivity. Ha. Bak şöyle rahat rahat dönüyoruz. Hop, biraz fazla mı dönüyor? Biraz fazla oldu. Şöyle ortada bırakalım. Heh, bu iyi. Evet arkadaşlar, devam. Burada dördüncü kitabı bulduk. Anam! Evet, dördüncü kitap. Eğlenmememiz lazım oğlum. Aha, anahtar. Uf, mükemmel parlıyor. Mükemmel parlıyor. Devam. sekiz dakika olmuş ha. Az kaldı. Eğlensek de video bitse. <laughs> Buraya anahtarı mı kullandık? Yok. Uf, bura büyük ha. Burada illa bir şeyler bulacağız. İlla elli kere de Slendrina çıkar buradan. Hatta altmış kere çıkar. Çok abarttık. Hiçbir şey yok. Saklanmalık bir yer. Aa! Üstüme atladı ya. Arkadaşlar arkamı döndüm gitmedi, gördünüz mü? Gene geçemedik. Evet, süperdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı da unutmayın. Arkadaşlar on dakikayı doldurana kadar sizle bir sohbet edelim. Çok kısa bir sohbet. Gelecekteki videomda bahsedeceğim. Arkadaşlar eğer bin abone olursak, dört bin saatte izlenme ulaşırsak vlog gelecek arkadaşlar. Orada yüzümü de göstereceğim. Millet bahçesinde gezeceğiz. Vlog çekeceğiz.
Ee, eğer bin abone olursak bir de dört bin izlenme, dört bin saat izlenme. Ee, yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü biliyorsunuzdur ama e, değişiklik oldu yüzümde yani. Daha çok büyüdü yüzüm. Ee, gelecekteki videom arkadaşlar, bundan sonraki videom e, pro adama tepki videosu çekilecek. O bana tepki videosu çekti. Şimdi intikam vakti. Biz ona tepki videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Like etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.